Hazırladık. Gülşah öğretmenimizin öğrencileri için okuma bayramı düzenliyor. Bunlar için kız öğrencileri için pembe puantiyeli birer hediye poşetleri var. Hediye poşetlerinin içerisinde okuma bayramı okumaya geçtiler öğrencilerimiz. Bir E sınıfı, çakıl taşlı iğneli rozetli. Velileri de unutmadık. Beş yıldızları var velilerimizin de. Piramit şeklinde lokumluklar hazırladım onlar için de. İçerisinde yine lokumları var. Okuma belgemiz. Okuma belgemizi de gösterelim bu şekilde. Resim çekilecekler bunlarla da. El pankartları hazırladım bu şekilde. E, balonu da unutmadık tabii. Bu ses sizi korkutmasın. Bu da balonları. Bir okumaya geçti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.